Merhabalar, ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, bugün sizlere bitkilerinizi, çiçeklerinizi, ağaçlarınızı coşturacak bir bitki gübresi yapımını göstermek istiyorum. Bunun için kullanacağım malzemeler soğan kabukları olacak. Ben soğanlarımı tarlamdan hasat ettim. Hasat ettikten sonra soğanlarımı kuruma evresine bıraktım. Kuruturken de soğanlarımın kabuklarını bir çuvala biriktirdim. Bugün bu biriktirmiş olduğum çuvaldaki soğan kabuklarıyla sıvı gübre yapacağız. Bunun için kullanacağımız kabuklar kırmızı, beyaz veya mor soğanın kabukları olabilir. Hiçbir farkı yok. Hepsini kullanabilirsiniz. Soğan kabuklarını soyuyoruz. Ben göstermek için size birkaç tane soğanımın kabuğunu soyayım. Gördüğünüz gibi bu soğan kabuklarını şimdi pet şişelerin içine basacağım ve ardından üstüne su ilave edeceğim. Ben yarım litrelik pet şişelerde bu sıvı gübreyi yapmaktayım genelde. Siz beş litrelik bidonlarda veya bir buçuk litrelik bidonlarda da bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş soğan kabuklarını şişemizin içerisine basalım. Pet şişemizin alacağı kadar soğan kabuklarının içerisine basıyoruz. Basarken parmağımızla iyice sıkıştırırsak daha etkili olur. Şimdi daha önceden hazırlamış olduğum soğan kabuklarıyla devam edeyim.
Ağzına kadar soğan kabuklarıyla pet şişemi doldurdum. Şimdi üzerine su ilave edeceğim. Ağzına kadar suyla doldurduktan sonra kapakla ağzını kapatıyorum. Burada şişenin hava alması söz konusu. Bunun için de bıçakla üzerinden ufak bir delik açacağım. Hava alırsa daha sağlıklı bir gübre olacak bu hazırlamış olduğumuz soğan kabuklarından elde edeceğimiz sıvı gübre. Şimdi sizlere bunu böyle koyayım. Daha önceden hazırlamış olduğum sıvı gübrelerim var. Tabii şundan da bahsetmek isterim. Bu sıvı gübremiz ortalama üç gün veya bir hafta şişe içerisinde bekleyecek ve ardından kullanıma hazır hale gelecek. Ben üç gün pet şişede soğan kabuklarımı beklettim. Şimdi göstermek istiyorum size de. Turuncuya yakın sarımtırak bir renk almakta bu gübremiz. Soğan kabuklarından elde etmiş olduğumuz sıvı gübre bu şekilde. Bu sıvı gübreyi çiçeklerde, ağaçlarda, sebzelerde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu gübrenin faydaları nelerdir diye soracak olursanız, gübre çiçekleri, ağaçları, sebzeleri coşturmakta, köklerini kuvvetlendirmekte, yapraklarına canlılık vermekte. Bunun dışında çiçeklerde, ağaçlarda yer alan böceklere karşı önemli bir etkiye sahiptir.
Özellikle çiçeklerin yapraklarında oluşan kıfır gibi böceklere karşı önemli bir etkisi vardır. Kullanım miktarına gelecek olursak, bir saksı çiçek için bir pet bardağı kadar sıvı gübre dökmeniz yeterlidir. Ağaçlarda ise ağaçların büyüklüğüne göre bu sıvı gübre miktarı artabilir. Normal boyutlardaki bir ağaç için bir buçuk ila iki litre arasında bu sıvı gübreyi ağaçların diplerine döküp kullanabilirsiniz. Kullanım sıklığınıza gelecek olursak, çiçeklerde üç dört günde bir bu işlemi yapalım. Ağaçlarda ise on günde veya on beş günde bir bu sıvı gübreyi kullanalım. Emin olun, kullandıktan sonra çiçeklerinizde, bitkilerinizde, ağaçlarınızda, sebzelerinizde çok büyük değişimlerin tanığı olacaksınız. Çok büyük faydası var bu soğan kabuklarından elde etmiş olduğumuz sıvı gübrenin. Böylelikle bugünkü paylaşımımın sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım yapabilmişimdir. Eğer paylaşım hakkında aklınıza takılan sorular olursa paylaşım altındaki yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Sorularınıza en kısa süre içerisinde dönüş yapmaya çalışırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.